Tekrar merhaba. Etkili ve akılda kalıcı bir sunum yapmanıza yardımcı olacak pek çok içeriğe değindik. Ancak dinleyicilerin önünde sunum yapmak maalesef sinir bozucu olabiliyor. En deneyimli sunumcular bile gergin hissedebilirler. Bu konuda gergin hissetmenin ne demek olduğunu ve bu sinir enerjisinden felç olmak yerine nasıl yararlanabileceğinizi öğreneceksiniz arkadaşlar. İki tür konuşmacı vardır. Gergin olanlar ve yalancı olanlar. Mark Twain. Bu alıntı size sunum hakkında ne anlatıyor? Birçok sunum yapmış biri olarak yalancıları anlayabiliyorum bazen. Gergin olanları daha çok anlıyorum her zaman diyebilirim. Ben bu cümleyi biraz daha genişleteyim istiyorum. Dansöz olmak sunumların en önemli parçasıdır diyebilirim. Mark Twain tüm konuşmacıların dinleyiciler önünde gergin olmasının normal olduğunu vurguluyor. Yani mesela gergin olup olmamanız değil, daha etkili bir şekilde sunum yapmak için sinirliliğinizi nasıl kullanacağınız önemlidir. Sizce bir insan sunum hazırlarken ve sunarken en çok ne zaman gergin olur? Hadi size bir soru. A. Bir hafta önce. B. 10 dakika önce. C. İlk 5 dakika boyunca. D. İlk 5 dakikadan sonra. Acaba cevaplarınızı da merak ediyorum. Hadi cevabı kontrol edelim. Cevabımız arkadaşlar ilk 5 dakika boyunca. C seçeneğini tahmin ettiyseniz haklısınız. Sizlere kocaman bir bravo demek istiyorum. Genellikle insanlar bir sunumun ilk 5 dakikasında en çok gergin oldukları andır arkadaşlar. Hadi bu konuyu biraz daha derinlemesine bakalım isterseniz. Görmüş olduğunuz grafik sunumu görselde sinirlilik seviyelerinin sunum öncesi ve sırasında nasıl değiştiğini net bir şekilde göstermekte. Çoğu insan için sunum başladığında sinirlilik en üst seviyeye ulaşır ve bu ilk izlenimi yaratmanız gereken en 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 kritik andır veya anlardır diyebiliriz arkadaşlar. Ancak endişelenmenize gerek yok. Sinirlilik seviyeniz sadece birkaç dakika içinde hızla düşecek. İlk 5 dakika boyunca cesur olmalısınız. Sonrasında kendinizi daha sakin ve rahat hissedeceksiniz. Bunun üzerine kalıbımı basarım, adımı ortaya koyarım diyebilirim.
Bu sinirliliğin doğal bir süreç olduğunu ve herkesin yaşayabileceği bir duygu olduğunu anlamanıza yardımcı olabilir. Kendinizi bu sürece hazırladığınızda o ilk 5 dakikayı daha kolay atlatacak ve sunumun geri kalanını keyifle tamamlayacaksınız arkadaşlar. Hadi biraz da bu sinirlilik hakkında bilgi edinelim. Biraz bu belirtilerinden konuşalım isterseniz. Sunum yaparken kendinizi burada ekranda da görmüş olduğunuz belirtilerle baş başa kalmış halde bulabilirsiniz. Hadi biraz bunları inceleyelim. Nefes darlığı, sanki ciğerleriniz yeterince hava alamıyormuş gibi hissedersiniz. Derin nefes almak zor gelir ve bu da sizi daha fazla panikletebilir. Dengesiz dizler, ismi çok komik aslına bakarsanız. Dizleriniz titrer ya da bir adım atarken bile kontrolü kaybedecekmiş gibi hissedersiniz. Düşecekmiş gibi olursunuz. Çok hızlı konuşmak. Zaman yetmeyecekmiş gibi kelimeler ağzınızdan fırlamaya başlar ve dinleyiciler yetişemez. Emin olun çok dikkat dağıtıcı bir şeydir. Hızlı nabız. Kalbiniz sanki göğsünüzden çıkacak gibi çarpar. Hatta atışları kulaklarınızdan bile duyabilirsiniz. Eğer bir çizgi film olsaydık veya Maske'de vardı. Maske filmini hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama epey boomer gözükeceğiz. Böyle kalp dışarıya kadar güp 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 <laughs> diye vurduğunu görebilirsiniz. Titreme veya zayıf ses. Sesiniz titrer ya da çok zayıf çıkar. Sanki birisi mikrofonun sesini kısmış gibi. Düzeltmemiz gereken en önemli konulardan gerçekten de bir tanesi. Sert veya doğal olmayan vücut dili. Ellerinizi nereye koyacağınızı bilemezsiniz. Ya tamamen hareketsiz kalır, robot gibi, ya da fazla hareket halinde olursunuz. Sanki bir böyle koşudaymış gibi veya dans ediyormuş gibi de görülebilirsiniz ortamda. Bu belirtiler sinirliliğin klasik işaretleridir ve sunum sırasında bunlar rahatlıkla ortaya çıkabilir. Ancak unutmayın arkadaşlar, bu hisleri yaşamak normaldir ve biraz pratikle hepsini yönetmeyi öğrenebilirsiniz. Şimdi ilerleyen konularda da bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Biraz bunlara bakacağız. Görüşmek üzere.